Woods 1992 yılında annem Miki Kurt tarafından çiçek mağazası şeklinde açıldı. Daha ziyade hobi gibi başlayıp zaman içinde taleplere, isteklere ve başarılı adımlarla devam ettiği için daha büyüdü. 10 yıl önce mobilya mağazası haline geldi ve en son 1000 metrekarelik yerimize geçtiğimizde daha çok showroom olarak kullanıldı. Arkasından şubeler açıldı Caddebostan'da ve Bodrum'da. Böyle böyle ufak ufak büyüyoruz, geliştiriyoruz. Çok sık güncelleniyor. Yani sürekli bir sirkülasyon var. Hani burada olmasa bile yurt dışı ithalatlarımızda kimi zaman çok nadir ben kendi tasarımlarımı yaparken hep hani bir sirkülasyon var. Gelen, giden, gelmesini beklediğimiz bir şeyler. Konsepte kısıtlamamız çok yok. Yani göze hitap eden, daha ziyade tabii kaliteli gözüken, bir şeylerle yan yana konulduğunda göze gerçekten hitap eden ve dönüp baktıran bölümler hazırlamaya özen gösteriyoruz. Onun dışında tabii ki bizim kendi beğendiklerimiz ve müşterilerimizin tercihlerine göre de bir seçenek çıkartıyoruz diyeyim. Bu yüzden hani hem bizim kendi beğendiklerimiz hem müşterilerin beğenilerine göre orta noktayı bulmaya çalışıyoruz. Hepsi birbirinden çok farklı, zevkler çok farklı. Aynı şeyi, aynı ürünü beğenseler bile nereye koydukları ve neyle koyduklarına kadar çok değişiyor. O yüzden hani müşteriler konusunda herhangi bir, onda da bir belirli bir şey yok. Bir de zevkler ve renkler gerçekten çok farklı oluyor gerçekten. Bunu hani biz kendi aramızda da görüyoruz. Müşterilerle birlikte de görüyoruz bunu. O konuda da bir ciddi bir farklılıklar oluyor yani. Ben hani yaratıcılıktan ziyade var olan bazı şeylere bu böyle olsa çok güzel olur dediğim şeylerde küçük değişiklikler ya da olan bir şeyin üzerinden giderek daha başarılı olduğumu düşünüyorum. Yani yok yere. Çünkü zaten bir de burada çok ciddi bir sirkülasyon var ve o kadar güzel şeyler yapılıyor ki gerçekten neler yapacağımı da şaşırıyorum.
Bu sebepten dolayı var olan bir şeyi eleştiriyor olmak ya da var olan bir şeyi güzelleştirmek daha kolay oluyor benim için. Ya da hani o şekilde zaten yönleniyorum otomatikman. Ya da çok arada bir de hiç olmayan bir şey, daha böyle bir şey olsa da çok güzel olur dediğimde de o tarz ufak tefek tasarımlar yapıyorum. Bodrum'da franchise şeklinde. Caddebostan'dakinde zaten teyzem orada, annemle zaten ortaklar. Yani Caddebostan, İstanbul'dakiler biraz daha bizim ailenin gibi ve Bodrum ve daha ileride de yayılırsa onlar franchise şeklinde olacak. Bu sene çok güzel bir seneydi çünkü bu senenin hani hem kıyafet modasında da her modada bir kısıtlama hiç olmadı. Her şey birlikteydi. Birlikte güzelleştirilen bir ne modern ne klasik, böyle tamamen country tarzı da burada, o da burada, hani her şey birlikte olarak güzel bir moda çıktı bu sene. O yüzden önümüzdeki sene de öyle olursa tabii ki çok kolay olur bizim için. Çünkü onu seviyoruz, biz de onu beğeniyoruz. Müşterilerimiz de onu beğeniyor. Ve bir de bence insan gördüğünde her şeyi bir arada görmeyi seviyor. Tabii ki belirli bir uyum içerisinde olduğu sürece. O yüzden hani seneye de moda bu şekilde devam ettiği sürece, biz kendimiz bir akım yaratmadığımız sürece daha doğrusu, yine herhalde yine bu şekilde yaparız. Her tarzdan, herhangi bir şeyin üzerine gitmeden birlikteliği güzel olarak sunmaya çalışırız.